Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu arkadaşlar. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun sevgili takipçilerim. Evet, biz bu sabah kalktık. Eşim kahvaltının çoğunu hazırlamış. Geri kalanları ben tamamladım. Şöyle bir güzel hazırladık. Babam başladı. Afiyet olsun baba, günaydın.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tabii ki kayınvalidem her zaman gibi çorba yiyor. Evet, çorba yiyor eşim.
Benim çayları bekliyorlar.
Çayları bekliyorlar tabii ki. Ben çekim yapınca çayları koyacağım. Arkadaşlar evet. Her zaman olduğu gibi değişik peynirlerimiz, zeytinlerimiz. Ben Türkiye'de değişik peynirleri yemeyi, denemeyi çok seviyorum. Alabildiğimiz müddetçe alıyoruz. Alamazsak normal devam ediyoruz. Tek ürün arkadaşlar. Alabildiğimizde yiyoruz. Şöyle ortaya böyle karışık bir garnitür gibi yemek yaptım arkadaşlar. Kızartma. Kayınpederim seviyor öyle şeyleri. Biz kahvaltımıza başladık. Şu anda kahvaltımızı yapıyoruz. Çaylarımızı koyuyorum arkadaşlar. Ocağın üzeri çok berbat, çorba falan yapmıştım az önce. Şöyle çayımız demini almış mı? Daha almamış mı Necdet? Bu ne böyle duruyor? Neyse ben çayları koyacağım arkadaşlar. Şimdi az sonra görüşmek üzere. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Rabbim iyilik versin, güzellik versin, sağlık versin, huzur versin sevgili arkadaşlar. Evet, bugün günlerden neredeyiz? Bugün günlerden Amasra'dayız arkadaşlar. Artık biz biletimizi aldık. İnşallah haftaya Cuma'ya uçabileceğiz. Gitmeden artık şöyle bir son dek Amasra'ya doğru gidelim dedik. Şu anda Amasra'dayız. Şöyle az maske kapatayım, bir de ceza meza yemeyeyim arkadaşlar. Amasra'dayız arkadaşlar. Son dek bir gezip tozup şöyle bir çayımızı içelim dedik. Artık bir daha gelemeyiz çünkü. Şu anda Amasra'dayız arkadaşlar. Böyle denizin sahilindeyiz ama hava çok rüzgarlı arkadaşlar. Çaycuma sıcak ama burası bayağı bir rüzgarlı. Bu şekilde bir açılış yapayım dedim sevgili arkadaşlar. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz arkadaşlar. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. İnanın cevap veremiyorum. Şu an çok yoğunum. Böyle arabada giderken yapabilirim ama arabada çok sallandığı için arabada yazamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar güzel mesajlarınız için. Görüşürüz inşallah az sonra. Evet, Amasra'da balıkçının önündeyiz. Bunun dış yapılışına bayılıyorum arkadaşlar. Her gelsem hoşuma giderek bakıyorum. Çok güzel süsleme yapmışlar. Restoran burası.
Balık restoranı arkadaşlar. Bugün hava biraz rüzgarlı. Buralarda gayet sakin. Deniz gördüğünüz üzere dalgalı. Evet. Şu anda şu şekilde böyle çay bahçesine doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Arkadaşlar. Şurada bir köylü pazarı var. Her gün genelde bir şeyler oluyor. Oraya bir geçeyim arkadaşlar. Eşimle büyükler pazarı, çay bahçesine doğru gidiyorlar. Ben de şöyle bir pazarı bir gezeyim geleyim. Ne var ne yok bakalım. Fazla bir şey yok arkadaşlar bugün. Normalde çok kalabalık oluyor. Evet arkadaşlar, biz neredeyiz? Geçen hacı arkadaşlarımla gelmiştik biliyorsunuz. Antep künefecisindeyiz Bartın'da. Böyle tam o zaman geceydi arkadaşlar, çekememiştim. Böyle tam yol kenarında. Böyle Amasra'dan gelirken şöyle uğradık. Orada bir şeyler atıştırdık. Burada da arkadaşlar künefe yiyelim dedik.
Keseyim mi yoksa?
Sen kes.
Evet. Künefemiz.
Normalde biz kesmişiz.
Tamam, bunu gördün mü şimdi?
Aha. Dağıtma esnasında.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ondan sana zahmet olmasa bir daha. Bakma bir dakika.
Sen buraya koyuyorsun.
Tamam, bir dakika. Bak resmi çektim de.
Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar. Künefemiz kesildi. Şimdi sıcak sıcak babam sıcaktan çatlayacak şimdi. Dedi ki az önce ben çok yemeyeceğim dedi.
Çatlama güzel.
Şimdi de o bay yetmez diyor. Herkesin parçası ayrı ona göre. Anneminkinden yiyebilirsin, benimkinden yemezsin.
Ben yeriz. Siz de yerim.
Yemezsin, kusura bakma.
Kimi kim önce biterse.
Hayır. Arkadaşlar sonra görüşürüz. Yoksa babam künefeyi bitirecek.
Yok, süt içiyorsun bu.
Evet. Taze Karadeniz hamsimiz.
Evet sevgili arkadaşlar, Amasra'dan geldik. Şöyle diyeyim. Hamsimizi temizledik. İlk önce namazlarımızı kıldık, hamsimizi temizledik. Marulumu doğradım arkadaşlar. Şimdi taze balık kızartıyorum. Şimdi kayınvalidelerim aşağı inecekler. Ben kızartacağım. Taze taze yiyeceğiz arkadaşlar inşallah. Bugün Amasra'ya gittik. Bayağı bir yorulduk. Hava da serindi. Güzel geçti.
Ama güzeldi.
Onlar için de güzel geçti elhamdülillah.
Tam denizin kenarı gezme hava.
Çayımızı içtik bol bol. Çayımızı içtik arkadaşlar. Sohbetimizi yaptık. Oradan gelirken onları tatlıcı
Künefeciye.
girdik, künefeci girdik birlikte. Künefemizi yedik, katmerimizi yedik. Ondan sonra da geldik arkadaşlar. Şimdi yemek saatimiz. Öğlen de gitmeden ben mancar yemeği yaptım arkadaşlar. Zonguldak usulü. Kayınvalidem böyle şeyleri çok seviyor arkadaşlar. Gitmeden yapmıştım. Onu da şimdi ısıtıyorum bir taraftan. Çorba yapacaktım ama o var diye yapmadım şimdi arkadaşlar. Ekmeğimiz de var. Amasra'nın meşhur şey ekmeği var arkadaşlar. Çavdar kömeci, evet. Bakın. Şöyle gelirken ondan da aldık. Çok güzel oluyor arkadaşlar bu. Her gitsem ben oraya alıyorum. Çavdar ekmeği bu. İnanır mısınız hiç bozulmuyor. Bakın biraz buğday unu var arasında. Hiç bozulmuyor arkadaşlar.
Ama lezzetli.
Evet, her gelsek ondan da alıyoruz. Şimdi eşim bunları doğrayacak. Ben salata yapacağım bir taraftan. Annem de içerleyecek. Ondan sonra masayı hazırlayınca tekrar çekeriz sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah. Bu gece cuma gecesi arkadaşlar. Bacımız selam veriyor.
Evet arkadaşlar, hamsiyi kızarttık. Geliplerimiz geldi. Tabii ki annem mancar yemeği yiyor. Kayınpederim balık yiyor. Marul salatası
Yemeyeceğim de yiyor değil mi?
Mancar varken balığı ne yapacağım ben?
yaptık. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi de mezgit aman istavrit kızartıyorum. Bir tava hamsi yaptım. Bir tava da istavrit kızartıyorum arkadaşlar. İnşallah afiyetle yiyeceğiz sevgili arkadaşlar. Tam balıkların böyle her şeylerin, meyvelerin tam lezzetli zaman arkadaşlar Türkiye'nin tam böyle durma, yani her şeyleri bol bol yeme vakti. O marullar, o taze yeşil bilmem soğanlar, ıspanaklar yemyeşil, pazardan çıkası gelmiyor insanlar arkadaşlar. Samimi söylüyorum, hiç gerçekten gelesim yok ama artık gelmemiz lazım. Çocuklarımı özledim. 2,5 ay olacak neredeyse biz Almanya'ya gittiğimiz arkadaşlar. Bu benim dualarımın karşılığıydı diyorum ben. Çünkü hep demiştim. Eğer durabilme zamanım olsa da 2-2,5 ay Türkiye'de kalacağım demiştim. Rabbim bana nasip etti, çok şükür. Evet arkadaşlar, biz yemeğe devam ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, tekrar neredeyiz? Yine ta izine geldiğimden bu yana sürekli geldiğim arkadaşımdayız. <laughs> Düzceli Fatma Uzun kardeşimizdeyiz tekrar. <laughs> Yine bir çay.
Uzun değil. Fatma Varlı.
Fatma Uzun demin. Uzun Fatma diyorlar onun için diyor.
O uzun diyorlar. Ay.
Öyle diyorlar onun için.
Fatma çok ya.
Almanya'da var benim Uzun Fatma arkadaşım.
Şimdi oradaki arkadaşın soy ismi uzun.
Evet arkadaşlar, yine bir gezmelerden geldik. Yemeğimizi yedik. Elhamdülillah bulaşıklarımızı falan yıkadık. Arkadaşımıza çaya geldik. Çünkü arkadaşımızın eşi ameliyat oldu. Yaklaşık 2 haftadır doğru düzgün görüşemiyoruz. Ondan da kendine göre torunlar vardı veya bir kendine göre telaşları vardı. Torunlar da gitmiş artık, onlar da yok. Yavrucuklar şurada gıgıl gıgıl ediyordular. <laughs> Yavrum. Suratıma bakıyordu bu kim diye. Geliyordu suratıma. Arzucuğum buradan selam gönderiyor sana. Eğer bakabiliyorsan, zannetmiyorum bakacağın iki tane çocukla. Geldik arkadaşlarımıza. Arkadaşım bir sürü şeyler hazırlamış arkadaşlar. Çay, sohbet yapıyoruz şu anda. Bugünlük vlog da bu kadar olsun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum yapacağınız yorumlara da. Allah razı olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.